Ellerimi şu şekilde kulağımın yanına doğru aldım. Karın kası. Nefes aldım. Nefes verirken göğüs kafesime doğru kalktım ve geri yattım. Oturtturdum. Kafam yukarıda, karın kısmı sıktım. Nefes aldım. Nefes verirken indirdim. Kaldırdım. Bir. Burada kaldım 15'te ayaklarımı ileri doğru çırptım. Karın kasımı sıktım. Alt karnımı çalıştırıyorum.
Kilo kaybında zaten yeme içmelerimize çok dikkat etmemiz gerekiyor. Genelde işte protein, karbonhidrat falan tükettiğimizde işte genelde şey oluyor insanlarda, hep protein tüketmeliyim, karbonhidratı uzak tutmalıyım. Aslında çok yanlış bir şey. Onun miktarı önemlidir. Protein artı karbonhidrat artı yağ, bunları ölçülü bir miktarda aldığımızda zaten kilo kaybımız da kilo alımlarımız da kontrollü bir şekilde ilerler. Tabii bu zaman zarfında spor ve diyetisyenle desteklersek daha verimli olur. Ramazan ayında şöyle yapabilirler. Sahura kalktıklarında daha çok böyle hani et tüketecekleri, hani et tüketmek istiyorlarsa beyaz et tüketilip akşam iftar zamanı kırmızı et tüketebilir. Çünkü beyaz et sindirimi daha kolay olduğu için midemizde de herhangi bir rahatsızlık, şişkinlik olmaz. Ramazan ayında şöyle yapabilir. Gün içinde dinlenebilir eğer oruca dayanamıyorsa akşam iftardan sonra 2 saat sonra gelip antrenmanını verimli bir şekilde yapabilir. Özellikle hanımlarımız genelde Ramazan ayı geldiğinde işte spora ara verme, dondurma gibi bir durumlar oluyor. Ya Ramazan ayında rahat edemiyorlar ya da yeme içmeden dolayı kendilerini iyi hissetmedikleri için gelemiyorlar. Şu şekilde de yapabilirler. Direnç lastiklerimiz var bizim pilateste de kullandığımız. Onların zaten ağırlık dereceleri var. Orta, hafif, ağır bir şekilde. Belli başlı hareketlerle istediğimiz formda yine formumuzu hiç bırakmadan devam edebiliriz. İşte bunlar ne olabilir? Karın egzersizleri olabilir. Kalça, işte bacak, ön kol, arka kol, sırt egzersizlerimiz olabilir. Bunu çeşitliliğe dökebiliriz. Bu şekilde de ilerleyebiliriz. İlla spor salonlarına tabii ki de gidelim. Ama hani spor salonlara gitmediğimiz vakitte de evde direnç lastiklerimizle, boş ağırlıklarımızla, kendi vücut ağırlıklarımızla ilerleyebiliriz.
Açtım, lastiğimi tuttum, omuz hizamda kaldım. Nefes aldım, lastiğimi bir tık gevşek tutabilirim. Nefes aldım, nefes verirken yana doğru açtım, göğüs hizama doğru geldim. Yavaşça kapadım. Başımın arkasına doğru kollarımı 90 derece yaptım. Yukarı doğru tekrardan uzattım. Sırt kaslarım devreye giriyor burada.
Geri aldım. Diğer elim burada. Nefes aldım. Nefes verirken yukarıya doğru düz çektim. 90 dereceye kadar indirdim ve tekrardan çektim. Arka kas gruplarımız, biceps kaslarımız şu an aktif.
İki sağ, iki sol. Gel.